Merhabalar herkese. Evet, çok sorulan beremizi hemen anlatmak istiyorum. Videomuz uzun olmasın diye hemen e, anlatımına geçelim. Şöyle bakın, aslında çok basit, kolay yapılışı olan ve hani belki bu teknikleri veya aynı modeli belki siz de çoğu kez yaptığınız bir model. Ama böyle ipinden dolayı biraz daha farklı e, durdu. Çok da hoş oldu. Tamamen e, böyle spontane gelişmiş bir modeldi. Yani canım sıkılınca da bir şeyler yapayım derken ortaya çıktı böyle bir şey. Ama çok da güzel oldu. Ee, hemen e, şöyle anlatayım. Hatta ben şöyle biraz aşama aşama yaptım ki tek videoda anlatacağım için böyle hızlıca geçiş yaparız diye. Ee, şimdi bakın bu, bu ölçüm bundan biraz büyük oldu. Niçin? Ben bunu beş buçuk numarayla örmüştüm şu buklet kısmını. Bunu altı numarayla ördüm. Onun için biraz fark ediyor. Ee, elden de fark edecektir zaten. Ölçüleri siz kendiniz böyle kafanızda veya kime örüyorsanız ona ölçerek yaparsanız ya da istediğiniz boyutta nasıl yaparsanız hepsi oluyor sonuçta. Hemen şöyle kısaca bakın, ben şöyle bir şu e, lastik kısmını şöyle ördüm, hazırladım. Buna şimdi nasıl başlanacağını ben size göstereceğim zaten. Ama e, ne kullandım? Bakın bu gri kısmı, yani bu lastik kısmını ben Lanaso'nun Zerda'sıyla ördüm. Çok güzel kışlık bir ip. E, yüzde otuzu alpaka, yüzde yetmişi dralon diyor. Çok e, kaliteli güzel bir ip gerçekten. Kışlık. E, şöyle hatta bir iki farklı da ördüm. Yine aynı bakın. Yine burası Lanaso Zerda, burası buklet. Hatta içinde bunun simler de var. Bu da e, şeyin Himalaya'nın Cotton Gold'u, Rosette'nin. Yine şurada beyazı da var bakın. Şöyle. Bunu da rabbit'le ördüm. Şu kısmı rabbit. Burası yine Lanaso Zerda. Şöyle. Yani burası şu gövde kısmı, yani şapkamızın şöyle elli gramlık bir tane ipten çıkıyor yaklaşık. Ama benim tabii yarım vardı. Biraz da bundan ekledim. Yani bir tane elli gramla şu gövde kısmını tamamlayabilirsiniz. Rabbit için de aynı şey geçer. Zaten rabbit biliyorsunuz yüz gram bir ip. Ee, çok rahat yetiyor bir şapka için. Ama tabii bu şu kısmı yaptığınız ipten bir taneden bayağı çıkıyor. Hatta Rabbit'in şöyle bakın bir başka rengini daha yaptım. Şöyle kahverengilisini. Çok beğenildi, sevildi. Hani farklı farklı iplerden yaptım ki duruşunu da görün diye. Şöyle rabbit, ama bunun da şu lastik kısmını Gazal'ın Alpaka Air ile yaptım. Pardon, Alpaka Air'di, evet Alpaka Air'di. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu gri şapkamızın da bu gri kısmı, yani gri olan da bu da Knitme'nin curly'siyle yaptım. Ama herhangi başka birkaç markamız daha var buklette. Nako'nun var, e, Hobby Trend'in var. Hani onlarla da olabilir. Veya herhangi başka bir elinizdeki iplerle de olur.
Hemen şöyle geçelim. Ben şu lastik kısmını size küçük bir sayıda açık renkle yapalım ki nasıl yapıldığını görün diye. Şimdi ben buna, yani bu lastiğin de genişliği istediğiniz genişlikte olur ama bu boyutu gayet güzel oldu. Şöyle santim vereyim ben size. Bakın beş, beş milim bu kenarlarla işte beş buçuk gibi geliyor yani dönüşlerle. beş santim olacak şekilde. Ben bakalım sayalım hemen kaç tane yapmışım. Trabzanlarımı sık iğne hatta iki, dört, altı, sekiz, dokuz. O zaman ne yapıyoruz? Öncelikle dört numara tığ kullandım zerda için. Biraz yumuşak olsun diye. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz trabzanımız için çektik. Bir tane de dönüş için çekiyoruz, on. Yani siz böyle dört numaraya, dört buçuk numaraya uyacak herhangi bir kalınlıkta böyle kışlık iple de gayet güzel olur. Yani bu biraz bir orta kalınlık dediğimiz bir boyutta. Hemen burada bu dokuzuncuya bir sık iğne yapıyoruz. Bakın bir tane atladık. iki, üç. Çok sıkı yapmıyorum. Rahat rahat böyle hani çok gevşek de olmasın. Hani tığımız rahat hareket etsin. İlmeklerimiz de çok bol bol kalmasın. Pardon, dolamıyorduk. Sayıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Şimdi bir zincir çektim, döndüm. Bakın burada bir köşelerde, dönüşlerde bir püf noktamız var. Bu örgümüz aslında bu e, şu sık iğnelerimizi şu arka kanatlar alınarak örülecek. Ama bu her iki baştaki e, sık iğnemizin normal sık iğne örer gibi örüyoruz. Yani şuradaki deliğinden batıyoruz, çıkıyoruz ki kenarları güzel olsun, çok büyük delikler olmasın diye bakın. Ondan sonra buradaki sık iğnelerimizin sadece arka kanatlarını alıyoruz. Yani şöyle batmıyoruz. Şuradan şu V'nin, şuradaki V'nin arka kanadını alıyoruz. Ortadan girip bakın çok sıkı da değil, gevşek de değil. Biraz hızlı yapıyor olabilirim. İşte videolarımız uzun olmasın diye tek video yapacağım çünkü. Bu şekilde Şimdi bu yine en sonda şurada var, biraz gömülü gibi duruyor. Bunu da yine normal sık iğne örer gibi bakın iki kanadını da aldım. Aldım. Çektim sık iğnemi, bir zincir çektim, tekrar döndüm. Yine aynı öbür başta yaptığımız gibi yine normal örüyorum. Arka kanadını almıyorum. Sonra ikinciden sonra arka kanatlarını alıyorum. Sondan bir önceki sık iğnemize kadar. Bakın. Şöyle yakınlaştırayım. Buradan şöyle V'lerimizi üstten görüyoruz. Alıyoruz. Ondan sonra normal sık iğnemizi, bu sondakini yine şöyle zaten belli oluyor biraz yaptığınızda. Sayılarınızı da kontrol ederek örerseniz eksilme ya da artma olmasın. Buradan da yine döndük, bakın normal yaptık. Sonrakileri arka kanatlarını alarak çok kolay, çok çabuk gidiyor. Yani ben akşam oturduğumda iki tane örebiliyorum yani işten geldikten sonra. Bunu her boy örebilirsiniz. Yani aynı tekniği, aynı şeyi yaparak, uygulayarak hani örülüş tarzını çocuklara da, bebeklere bile olur hatta. Bakın döndük. Bu sırayı da tamamlayalım. Hemen diğer parçamızın birleştirmesini göstereyim size. Geldik. Bakın yine en sondaki normal örüyoruz. Şöyle sayımızı kontrol ediyoruz. Bakın iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Artma ya da eksilme yok gördüğünüz gibi. Bu şekilde ne kadar istiyorsanız örüyorsunuz. Ama benim ördüğüm, benim yaptığım, bakın şöyle önce santim olarak ölçelim. Şöyle ekrana sığmadı. kırk üç santim gelmiş. Ama ben bunu ne yaptım? Her ördüğümde artık bitmeye yakın, kendi istediğim ölçüye geldiğini anlamam için kafama böyle hafif esneterek, hani sanki giymişim gibi yaparak ölçerek yaptım. Yani benim kırk üç santim geliyor. Şöyle saydığımızda da çift çift, şöyle çiftlerimiz nerede? Şöyle yaparsak bakın. Şöyle şuraları saydığımızda burası bir çift, yani iki sıra. dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış iki, altmış dört, altmış altı, altmış sekiz, yetmiş, yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş altı, yetmiş sekiz, seksen sıra örmüşüm. kırk üç santim olmuş ama tabii bu benim elimde ve benim kafama göre ölçü. Siz ne kadar istiyorsanız. Şimdi bakın bunu e, keserken de şeye dikkat edelim. Şu e, İlk başlama noktamız altta, bu da üstte olacak şekilde olsun ki bunu birleştirdiğimizde her iki bu birleşme ipin noktası şeye gelsin. Temiz yüzü şurası aşağı gelecek. Burası öreceğimiz kısma geleceği için şurası temiz gözükecek. Onlara da dikkat ederseniz hani birleşme noktanız hiç belli olmuyor. Evet, şimdi nasıl birleştireceğiz? Hemen bakalım. Şöyle bakın, öyle döndüğümüz için sık iğne kenarları yaptığımız için bu kenarlarımız gayet güzel oldu. Evet, hemen bakın ben ipimi koparmıştım. Ee, şöyle bu tığımda ipim. Hemen buradaki ipin ilmeğimizin birinci e, zincirimiz oluyor tabi burası dolayısıyla. Üstten battım. İpim altta. Bakın altta alıyorum. Aynı motif birleştirici gibi aslında. Şöyle alıyorum. İstediğiniz kanadı üstteki alttaki fark etmez. Şöyle geldik. Şuradan battık. Bakın burası da sanki hiç bütün örülmüş gibi. Sanki hani bir ekleme yok da. Ha, bu arada siz, ben bunu tabii misinalı şişle öreceğim için birleştiriyorum. Ama siz misinalı şiş kullanmıyorsanız burayı birleştirmeden e, ilmek alarak, benim şimdi misinalıda aldığım gibi ilmek alarak düz şişle örüp daha sonra burasını bu komple buradan başlayarak yukarıya kadar dikebilirsiniz de. Ama hani misinalı şişli olunca ben şimdi burayı birleştiriyorum. Ondan sonra ilmeklerimi misinalı şişe takacağım ve, ve yani bitene kadar, istediğim boyut olana kadar öreceğim. Ben bu şapkamı, bu griyi ördüğümü yirmi dört santim örmüştüm. Şu lastikten bitimine kadar yirmi dörttü. Bunu bir tık daha geniş olduğu için bir tık daha e, boyunu da uzun yaptım ondan dolayı. Şimdi evet, buradan aldık. Alıyoruz. Benim saçlarım biraz kabarık ve sık olduğu için böyle küçük şapkalar benim saçımda geri atıyor. O yüzden ben bunu kendime dedim biraz şey olsun. Azıcık büyük olsun dedim. Onun için aslında sayısı aynıdır. Şurada şiş farkı vardır. Şu lastikleri de aynı. Evet bakın. Burada birleştirdik. Bu iplerimiz ikisi de yukarıda geldi. Çünkü ilmekleri de buradan alacağım. Burası gayet güzel, temiz. Hani bu ön yüze de gelse şapkayı taktığınızda gayet güzel bir o şey oldu, görüntüsü oldu. Şurada iplerimizi hemen ben altı numara şöyle kırk santimlik şişimi taktım. Takacağım. Hemen çıkaralım. kırk santimlik altı numara misinalı şişim var. Ama dediğim gibi siz beş buçukla da örebilirsiniz. Hiç sorun değil. Ölçünüze göre sayınızı azaltmazsınız. Bu aynı olur. İşte şeyini yaparsınız. Ee, ne derler?
ilmeğinizi artırmazsınız ya da sayıda oynamazsınız ya şişinizde oynarsınız ama daha küçük de yani beş buçuktan e, daha küçük beş dörtte de örmeyin ki hani sıkı olmasın. Hani bu arkaya düşecek bir bere olduğu için biraz daha yumuşak dokulu olursa daha güzel olur. Şimdi ilmeklerimizi nasıl alıyoruz? Burada hatırlarsanız seksen tane sıram vardı benim. Şimdi şurada bakın hemen bu ipimi de alacağım. Buklet ipimi. Bu farklı ip de olabilir. Hemen şurada şu ilmeğimizden gelenle de bağlayabilirsiniz. Hani ileri geri kaymasın diye. Şuradan doğru ipi alalım. Öbür iple karışabilir. Evet, ona şöyle bağlayalım. Bayağı uzunmuş gri ipimiz. Şöyle keseyim ki rahat bağlansın. Şöyle bir düğüm atalım. Sonra onları oradan temizleyeceğiz zaten. Şimdi ilmek almayı göstereyim. Şimdi şöyle yakınlaştırayım. Bakın burada şimdi şurada bir birleştirdiğimiz nokta zaten bir ilmeğimiz. Şimdi şurası, şurası iki tırnağımın arası gördüğünüz gibi aslında iki sıra. Bir, iki. Şimdi ne yapıyorum ben? Bir tane buradan alıyorum. Bakın bu birinci sıramızın ilmeği. Bir de şurada var. Bakın. iki. Burada üç. Bakın burada var dört. Bu şekilde burada ilmek alacağım ve düz örgü. Yani hep aynı yönden arkadan alarak ördüm ben. Tabii bu her sıradan, yani burada şimdi saydığımızda bittiğinde seksen ya da seksen bir ilmek olacak. Ama eğer e, kürk ip ya da daha kalın, mesela kürk ipi ben bunları sekiz numarayla ördüm. Yani böyle kalın yedi sekiz numarayla örülecek herhangi bir ipinizde de tabii o zaman ne yapacaksınız? Böyle her şeyden ilmek almayacaksınız. Ben rabbit'i örerken ne yaptım? Bakın şimdi diyelim ki burayı görmeyelim. Ee, şu çukur gibi olan yerlerden mesela böyle aldım. Bunların hepsini de aldım. Bir tane atladım. İki tane de bir atladım. Yani o zaman da yaklaşık bir altmış ilmeğe falan düştü rabbit'teki ipim. Çünkü niye? İpim çok kalın. Yani aynı çıkardı, aynı hani buradaki lastikteki sayı kadar, sıra sayısı kadar ilmek çıkarırsanız malum daha büyük bir görüntü olacaktır. O yüzden ona göre artık şey ölçüyü siz ayarlayacaksınız. Yani tekniğimiz de bu. Dediğim gibi çok kolay, basit. Hani hani çok böyle aman aman bir tecrübe, aman aman bir hani örgü bilgisi gerekmiyor.
Düz şişle de misinayla da öremiyorsanız dediğim gibi bu parçayı ördükten sonra birleştirmesini yapmazsınız. Düz örersiniz, sonra bitirip yanlardan dikersiniz. Zaten buklet ipte ya da kürk ipte hani hiç şeyler belli olmuyor, dikişler. Bu şekilde bakın alalım. Hızlıca şöyle. Bakın böyle tamamlıyoruz. Ondan sonra istediğimiz ölçüye kadar düz örgü olarak hep arkadan alarak ya da hep önden alarak örgünüzü tamamlıyorsunuz. Diyelim şimdi bitti örgüm, örgümüz bakın. İstediğimiz ölçüye geldi. Şişim ilmeklerde, ipim sağda örer pozisyonda olacak. Hemen şöyle misinalı e, ipimi kestim ben zaten şuradan bakın ipin ucunu kopardım. Hemen misinalı şişimi takıyorum. E, şişimi, ay, ip, iğneme pardon e, taktım. Bakın hiç kesme işlemi yapmadık. İlmekleri kesmedik gördüğünüz gibi. Şişte. Hemen şöyle şişimin ucunu açayım. İpim de zaten buradan ördüğüm ipin e, örgüyü bıraktım ama iğnemi taktıktan sonra bütün ilmeklerimi şöyle, şurada kaçtı galiba, evet. Dikkat ederek tabii kaçırmadan. Bakın. Böyle çok daha rahat büzdürülüyor. Çok da güzel oluyor. Bu kısım çok pot olmuyor o zaman, tepe kısmı. Bu şekilde. Sonuncusu tabii ipi buraya dolandırdığımız için biraz zorlayabilir. Evet, kurtardık.
İlmeklerimizin kaçmamasına dikkat edelim. Evet, bakın. Bu şekilde iğnemi de içeri alıyorum. Tersinden büzebildiğimiz kadar bu orta kısmı büzüyoruz. Zaten büzdükçe onlar eşit olacak bu şeyleri, büzgüleri. Hemen burada bir yerde ilmeklerimizi şöyle şöyle biraz arası açıldı ama şöyle açtırıp onu daha sonra bir tane daha yaparsak, evet, bu şekilde yaptık. Şöyle de kestik. Şapkamız hazır aslında. Bakın. Şöyle kameramın açısı biraz şeyde kalmış. Evet, şimdi hemen bir de pompon yapmayı, yani en pratikinden böyle pompon yapmayı da göstereyim. Yine aynı griden yapıyorum. Şöyle elime bakın. Sarabildiğim kadar şöyle kolaydan gelsin. Yani hepsinin pomponunu bu şekilde yaptım ben. Bakın mesela çok da gayet güzel oldu. Tabii bunu bayağı bir tıraşlıyorsunuz, şey yapıyorsunuz, temizliyorsunuz. Bunlar tabii kestiğiniz, ilk kestiğinizde eşit olmayacak. Biraz şöyle hızlıca saralım. Pompon matiniz varsa onda da tabii yapabilirsiniz. Benim yok. <laughs> Bazen böyle pratikli olmak daha şey oluyor. Yani böyle malzeme malzeme evler doluyor. Bakın bayağı sardım. Biraz daha sarmak istiyorum. İpim var nasılsa. Evet, herhalde yeterli. Bir tık daha sarayım. Kestim. Çıkardım elimden. Zaten hemen dağılmıyor öyle. Kendi ipinden bir iki kat daha ip yapıp şöyle iki kere dolayalım.
Gevşese de şöyle. Şöyle açılmıyor zaten sıkınca. İyice sıktım. İki kat olduğu için zaten öyle hemen kopmuyor. Evet. Şu ipimi şuradan tutuyorum. Bağlayacağım çünkü bununla, bunu kazayla kesmeyeyim diye. Şimdi şunları şey yapalım. Bakın makasım güzel kesiyor. Şöyle buradan tam ortasından göz kararı. Sağa sola kaymasın ki pomponuzun boyutunu etkiler o. Hani tam böyle ortadan kesmezseniz bu sardığınız kısmı. Temizlemesi de biraz zaman alıyor o zaman da. Evet, şöyle bir sallayalım. Ondan sonra bunu ilkten böyle çok çok birden fazla kesmeyin. Sonra istediğiniz şekil almayabilir. Yavaş yavaş baka baka. Önce biraz fazlalarını temizliyorum şöyle. Ama çok derine de dalmıyorum. Dikkatli. Şöyle biraz da yaptım. Şöyle fazlalıkları temizlersek sanırım yeterli olacak. Çok daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. Ben bunu biraz daha sonrasında temizlerim. Şimdi nasıl taktığımı da size göstereyim. Videomuzu bitirelim artık. Dediğim gibi bunu farklı iplerle, farklı e, şeylerle de hani e, tek renk de yapabilirsiniz. Hani komple aynı renk.
Hatta şeyin lastik kısımlarını şişli de yapabilirsiniz. Normal şişli yap. Yani bildiğimiz şapka aslında, bir tek farkı işte bizim bunda alt kısmı lastik kısmı tığla üstü şişli olmasından kaynaklanan, bir de ip farkı işte dediğimiz gibi ipten kaynaklanan bir farklı bir model gibi oldu ama çok yakıştı gerçekten. Sizler de çok sevdiniz. Teşekkür ediyorum. Yeterli sanırım. Şöyle, şöyle bir kenara alalım. Hemen şapkamızı şöyle tığımı içeriden aldım. Şöyle herhangi bir köşesinden, şu yanlardan gelecek şekilde bu uzun iplerinden tam olarak şöyle içeriye çekiyorum. Bunu tutuyorum. Onun tam karşısına gelecek şekilde bakın tığımı şuradan gözüküyorsa oradan tekrar alıyorum. Bunu da öbürünü elimle tutuyorum. Buradan bu tığımı, ipimi alıp içeriye aldığımda bunu burada sıkı bir şekilde bak bağladım. Bir tane daha yapalım diyor. Şöyle de minik bir fiyonk gibi yapalım. Çok da dipten kesmeyeceğim. Hani siz isterseniz kesebilirsiniz. Şey olsun diye. Belki çıkarmak gerekiyor bazen. Evet. Bakın. Şöyle. Bakın bitti. Bu tabii dediğim gibi bu biraz kendime göre yaptım. Bu bir tık daha küçük. Lastiği aynı. Dediğim gibi bakın lastik ölçümüz aynı. Ama üstünü birini beş buçuklu ördüm. Bunu beş buçuklu ördüm. yirmi dört santim ördüm boyunu şuradan. Boy ölçümüz buradan. Ama bunu yine aynı lastik gövde kısmını altı ile ördüm. Boyunu yirmi beş santimle ördüm. Şey, evet, boyunu yirmi beş santim olarak ördüm. Yani bir tık daha büyük. Siz de dediğim gibi bunları boy boy hani şişlerde, sayılarda, e, tığda oynayarak istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Yani kendi e, kafa ölçünüze göre ya da örmek istediğiniz kişinin kafa ölçüsüne göre lastiğini ayarlarsanız üst kısmını da e, böyle beş, beş buçuk ya da altı numaraya kadar kaldıran ipler için bütün ilmeklerinizden, yani sıra sayısına kadar olan ilmeklerin hepsinden alabilirsiniz. Ama daha kalın kürklü iplerle örmek istediğinizde o zaman bu lastiklerden ilmek alırken yani iki tane de bir, üç tane de bir atlayarak alırsanız hani daha e, şu lastik kısmına ya da kafa yapınıza daha uygun formda bir e, şapka elde edeceksiniz diye e, bilgilendirmek istiyorum.
Evet, e, videomuz bu kadar. Bayağı bir uzun oldu. E, İnşallah beğenirsiniz, İnşallah yaparsınız ve bizlerle de paylaşırsanız bizler çok mutlu oluruz. E, teşekkür ediyorum. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.